Günaydınlar herkese. Yapi FX tarafından hazırlanan Güne Başlarken bültenine hoş geldiniz. Bugün özellikle FED'le ilgili konuşacağız. Bir diğer yandan da Avrupa Birliği'nden gelecek olan bazı açıklamalarla ilgili bahsedeceğiz. Öncelikle dün açıklanan Amerika'dan gelen enflasyon verisinin beklentinin üzerinde gelmiş olsa dahi, 8.3 gelmiş olsa dahi bir önceki veriden daha düşük gelmesi, dün de bahsettiğimiz senaryoda enflasyonun bir tık gerilemeye başladığını, daha önceki verilere göre de artık daha fazla gerileyen, ufak ufak yumuşayan bir enflasyondan bahsedebileceğimizi belirtmiştik. Bir önceki veriden daha düşük gelen enflasyon verisiyle ilgili. Bu bağlamda her ne kadar beklentinin üzerinde, yani 8.1'in üzerinde 8.3 olarak açıklanmış olsa da Amerikan enflasyonu bir önceki veri olan %8.5'tan daha düşük geldiği için enflasyonda geri çekilmelerden bahsettik ve bu yönde geri çekilmelerde Fed'in şahin bir şekilde faiz artırımlarına devam edebileceği, böylelikle faiz artırımlarının bir nevi işe yaradığından Böyle bahsettiğimiz senaryolar ortaya çıkardı. Dün akşam Fed'den gelen ve bazı analistlerden gelen söylemlere göre Fed artık 75 baz puana bir nevi kesin gözüyle bakılıyor. Şu an piyasalarda daha önceki haftalarda 50 baz ve 75 baz puan şeklinde faiz arttırımlarının senaryoları bir nevi fiyatlanırken dün gelen enflasyon verisi ve söylemlerle artık piyasalarda 75 baz puanın tamamıyla fiyatlandığını görebiliyoruz. Bu yönde söylemler var ve bu yönde fiyatlamaları görüyoruz. Euro dolarda dün gelen verilerden sonra 1.00'ın da altına geriledik. Yine 200 pips kadar geri çekilme gördük. Bu bize dün bahsettiğimiz, dikkat edin 1.020'lerden döner 1.00'a kadar yaklaşır dediğimiz yerde analizimizde doğru çıkartıyor ve bu yönde satış işlemi veren, Euro dolarda sell işlemi veren yatırımcıların da büyük kar elde ettiğini dün bir nevi gözlemledik. Altında da aynı şekilde bu yönde dolar lehine fiyatlamalar gerçekleşti ve dün altında da 30 dolardan fazla geri çekilmeler gördük ve 1700'ün altını test ettik. Bugün geri çekilmeler devam edecektir hem euro dolarda hem de altında. Altında 1700'ün altına sarkma durumunda 1696 ve daha sonra da 1681 seviyelerine kadar geri çekilebiliriz. Bu bağlamda geri çekilmeleri dikkatle takip etmeliyiz altında ve euro dolarda. Euro dolarda bugün gelecek verilerden sonra belki bir miktar 1.00'ın üzerine böyle test denemeleri yapabiliriz ancak parite dolar lehine fiyatlamalara devam edecektir. Bir diğer yandan artık Fed'den gelen bu 75 baz puanın bir nevi kesin bir söyleme oturmasından sonra dün ilk defa 100 baz puan söylemleri ortaya çıktı. Nomura analistleri, Japon finansal şirketi olan Nomura'nın analistleri dün artık Fed'in 100 baz puan şeklinde beklentilerin de olduğundan bahsetti. Bu yönde analizlerini açıkladılar. Bu bağlamda şu an piyasada %20 şeklinde bir böyle piyasa katılımcılarının Fed 100 baz puan arttırabilir haftaya 20-21 Eylül toplantısında 100 baz puan arttırabilir söylemleriyle piyasa bir nevi bunu bekliyor. 75 baz puan tamamıyla fiyatlandırılmış vaziyette piyasada. Bu yüzden eğer haftaya Fed olur da bir tarihi bir hata yapıp 75 bazın da altında diyelim ki mesela 50 baz puan arttırırsa altın ve euro dolarda çok ciddi yükselişler görürüz. 100 baz puan senaryosu eğer gerçekleşirse, çok düşük bir ihtimal de olsa bu senaryo dillendi artık. Bu senaryo gerçekleşirse de geri çekilmeler hem euro dolarda hem de altında daha da keskinleşebilir. Bir diğer yandan tabii ki bunun Endekslere de risk iştahına da etkisi oldu. Nasdaq'ta dün 800 puan kadar geri çekilmeler gördük. 12.100 seviyelerindeyiz şu an. 12.000'in altına da geri çekilebiliriz. 11.700 seviyelerine kadar geri çekilmeler Nasdaq'ta mümkün olabilir. Bu bağlamda çok dikkat etmekte fayda var. Bakın günlük grafikte de burada 13'lük ve 89'luk çizgilerin, hareketli ortalamaların aşağı yönlü çakıştığını görüyorsunuz. Bu bize orta vadede düşüş sinyali veriyor. Bu açıdan da endekslerde dikkatli bir şekilde yatırımlarınızı değerlendirmeniz gerekmektedir. Bir diğer yandan petrolde de Fed'in faiz arttırımları sonrasında bir nevi resesyon ihtimalinin de artabileceği, daha doğrusu talebin düşme beklentisinden dolayı bir geri çekilme yaşadık dün. 85 doların altına doğru hareketler bugün gözlemleyebiliriz. Ama petrolde özellikle ve doğalgazda da bugün takip edeceğimiz en önemli veri Avrupa Birliği'nin enerji toplantısından çıkacak kararlar. Cuma günü bu toplantı yapılmıştı. Bugün bu kararlar duyurulacak ve buradan çıkması beklenen muhtemel kararlar da şu şekilde. Öncelikle elektrik tasarrufu %5 daha da fazla artacak. Yani %5 daha fazla tasarruf yapma yönünde bir karar beklentisi var. Bir diğer yandan nükleerden, rüzgardan ve güneşten üretilen elektriğe Avrupa Birliği içerisinde bir tavan fiyat uygulaması yapılıp piyasa fiyatının yarısı kadar bir fiyat uygulanması yönünde karar çıkabilir. Bu da bize Avrupa'da çok ciddi bir şekilde enerji maliyetlerini düşürtecektir. Ve bir diğer karar da asıl beklenen ve petrol fiyatlarına etki etmesi muhtemel olan bir diğer beklenti karar da şu şekilde: petrol şirketlerinin, enerji şirketlerinin son 3 yılda sağladığı gelirlerinin %20'sinden fazlasına 2022 yılı için %20'sinden fazlasına %33'lük bir vergi uygulaması. Yani daha önce de bahsettiğimiz petrol firmaları çok ciddi karlar elde ediyorlar. Son birkaç yıldır çok yüksek karları elde ediyorlar ve Avrupa Birliği artık bu yüksek karlara bir ciddi bir vergilendirme koyma aşamasında diyebiliriz. Eğer böyle bir karar tam anlamıyla bugün açıklanırsa petrol fiyatlarında 82 dolara kadar keskin bir geri çekilme bir nevi gözlemleyebiliriz ve bundan sonra da yolumuz aşağı yönlü gidebilir. Bu açıdan bugün Avrupa Birliği'nden gelecek, Enerji Bakanlarından gelecek bu bir nevi karar açıklamaları bizim enerji piyasası anlamında, doğalgaz ve petrol piyasası anlamında önemli takip etmemiz gereken piyasa. DAX dün endekslerdeki geri çekilmelerden, FED faiz artırımları 75-100 senaryoları gibi bu tür senaryolardan dolayı endekslerdeki geri çekilmelerden DAX'a tabii ki bir nevi nasibini aldı ancak Nasdaq kadar geri çekilmedi. Çünkü bugün DAX birazcık da Avrupa Birliği'nden gelecek enerji kararlarına odaklanmış durumda. Bu kararlar eğer enerji maliyetlerini düşürücü kararlar olursa DAX'ta olumlu bir hava gözlemleyebiliriz. Şu an zaten dipten de toparlanma görüyoruz. Dün de DAX'taki düşüş Nasdaq kadar keskin olmadı. Evet, çok keskin bir düşüş yine gördük ama yüzdelik anlamda baktığımız zaman Nasdaq'taki kadar keskin bir yüzdelik anlamda düşüş bir nevi görmedik. Bugün o yüzden DAX'ta Nasdaq'a nazaran daha fazla toparlanma görebiliriz. Avrupa Birliği'nden gelecek bu kararlara bağlı şekilde. Bitcoin tarafında ise yine riskli varlıklardan kaçış ve Fed'in faiz arttırım söylemlerinin hala şahin ve daha da şahin senaryolarla bir nevi gündeme gelmesinden dolayı piyasa katılımcıların haftaya Fed faiz kararını beklerken bir nevi dolar lehine pozisyonlar almasından dolayı kripto paralarda da ciddi geri çekilmeler gördük. Bitcoin'de 20 binin altını test eden ve bugün de 20 binin altına geri çekilmeleri görebileceğimiz bir senaryo ile karşı karşıyayız. Bu bağlamda Bitcoin'de 18 bin dolara doğru geri çekilmeleri gözlemleyebiliriz. Bu açıdan özellikle kripto para piyasalarında ve Nasdaq, DAX gibi borsalarda yatırımcıların dikkatli bir şekilde pozisyon alması gerekiyor. Genel manada düşüş yönünde pozisyonlar şu an için daha çok kazandıracaktır size şeklinde yorum yapabiliriz. Fakat dolar lehine paritelerde de aslında sizin dolar lehinize bir nevi pozisyon almanız size şu an daha çok kazanç sağlayabilir. Bu bağlamda son olarak Japon yenine baktığımız zaman dün Japonya'dan gelen açıklamada Japon Merkez Bankası'nın artık pariteleri ve Japon yenindeki değer kaybını daha dikkatle takip ettiğini gözlemledik. Bu şekilde açıklamaları oldu. Bu da bize tüm Japon yeni ile ilgili paritelerde Japon yeni lehine fiyatlamalar görmemize sebep oldu. Bu açıdan bugün de bu yönde işlemlerinizi dikkat açabilirsiniz ve Japon yenini dikkatle takip edebilirsiniz. Japon yeninin değerlendiği bir gündeyiz. Bu açıdan yatırımcıların da dolar Japon yeni paritesinde dikkatli olması gerekiyor. Tüm paritelerde dolar değerlenirken dolar Japon yeni paritesinde biraz daha temkinli işlem açmakta fayda var diye görüyoruz. Bugün için anlatacaklarımız bir nevi bu kadar. Fed'in 100 baz senaryosuyla ilgili beklentileri bir nevi konuşacağız ve Avrupa'dan gelecek Enerji ile ilgili son kararlarında petrol fiyatlarına etkisini bir nevi gözlemliyor olacağız. Bu açıdan size bol kazançlı bir gün dileriz. Yarın tekrardan